Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizinle kızımla beraber çok beğendiğimiz bir etkinlikten bahsedeceğim. Piapolya'nın şekilleri ve renkleri gruplandırma kartları. Arkadaşlar bu içeriğine geçmeden önce şunu söyleyeyim. 8 grup ve 40 parçadan oluşan bir set. 24 ve 48 ay arası demiş yine. Arkasında yine birkaç açıklama var. Ben bunları sizlere okumak istiyorum. Ne diyor? Piapolya şekilleri ve renkleri gruplandırma kartları 28-48 ay çocuklar için tasarlanmış çizimlerden oluşmaktadır. 118 mm, 118 mm kalın mukavva ve selofon kaplı 8 grup 40 parça zeka geliştirici oyun kartlarıdır. Çocukların yaşamlarının ilk 5 yılı beyin zeka gelişimi için en önemli dönemdir. Çocuklar bu oyun ile şekilleri ve renkleri öğrenip gruplandırır. Fiziksel, bilişsel ve duyusal becerilerini geliştirerek zeka gelişimine katkıda bulunur. Nasıl kullanılır diyor. Nasıl kullandığını isterseniz ben size setimizi açarak bakalım. Dediğim gibi 8 gruptan oluşuyor. 8 ayrı renk ve her birinde 5 tane resim. Biri merkezde olmak üzere etrafına aynı renklerde konumlandırılan toplamda 5 adet resim. İşte 4 tane ayrı dış kavram ve içerisinde de bir geometrik şeklimiz var hepsinde. Şöyle bozmadan almaya çalışırsam işte 8 ayrı renk dedik. Birinci grubumuz kahverengiden oluşmuş. Diğer grubumuz pembe, mor, kırmızı, bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Hemen kısaca size nasıl yapılacağını, az çok zaten hepimiz puzzle yapan insanlarız ve bunun nasıl yapılacağını tabii ki biliyorsunuz. Ben sadece size içeriği biraz olsun tanıtmak istiyorum. Biz bunları her birini karıştırıyoruz kızımla. Her birini bozuyoruz. Şu şekilde çıkaralım. Öncelikle renkleri öğreniyoruz. Renklerin yanı sıra dediğim gibi etrafındaki 4 adet kavram. Zaten arkasında neler olduğu yazıyor. Zaten bunları biz de biliyoruz. Ve ortasında bir tane geometrik şekil. Biz bunları hepsini birbirine karıştırdıktan sonra aralarından işte seçmeye çalışıyoruz. Kızımla beraber. İşte hangisinden başlayalım? Maviden başlayalım diyoruz. Kızım bana sırayla mavi olanları buluyor öncesinde. Şu şekilde buluyoruz mavileri. Daha sonra bu parçaları bu geometrik cismin etrafında şu şekilde birleştirmeye çalışıyoruz. Tabi sizin yardımlarınız biraz gerekecek. Çünkü kızınızın ya da çocuğunuzun yaşı itibariyle bunu biraz yapmasında zorlanabilir. Çünkü her geometrik şekil bu kare kadar kolay değil. Mesela yıldızı yapmak istediğimizde biraz zorlanıyoruz. İşte yıldıza ait renklerimizi buluyoruz.
Şu şekilde. Hani ben bile bazen yerleştirirken zorlanıyorum. İşte bunu siz çocuğunuzla beraber, mesela bu buraya olmadı. Başka bir tane deniyoruz. Bu şekilde yerleştirdiğiniz zaman çocuğunuzda başarma duygusu, işte görsel, algısal, bilişsel özellikleri kat ve kat ortaya çıkıyor. Biz bunu yine yaklaşık bir senedir kullanıyoruz. Çocuğumla beraber keyifli vakit geçiriyoruz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ürün yer kaplamıyor. Küçük. 34 TL gibi bir ücreti var. Şu an kendi sitesinde satışta zaten Piapolya'nın. Küçük, kullanışlı, dediğim gibi yer kaplamıyor. Dağınıklık açısından bir avantaj sağlıyor. İşte işlevi çok büyük bence. Aynı anda hem renkleri, hem kavramları, işte hem şekilleri ve etrafındaki şu olayı, işte yani problem çözme becerisini geliştiriyor. Ve uygun fiyatlı hani alabileceğiniz en güzel oyuncaklardan, yani etkinliklerden biri olarak size bunu tavsiye